Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Zooba oynayacağız. Yahu Zooba tekrardan geri döndü. Ya Zooba tekrardan geri döndü. Ben şöyle ödüllerimi alıyorum arkadaşlar. Ödüller. Bunu hak ettin, gülümse.
Amına koydum bilgisayar nasıl kasıyor ya.
Domuzumuz dondu domuzcuklar. <laughs> Allah Allah, ben delirdim herhalde yahu. Lizzie uçarı, Lizzie kostümünü aç diyor. Ama bende o kadar elmas yok. Bende üç elmas var. <laughs> Ben, ben üç elmas vardı. Ben delirdim arkadaşlar herhalde. Biz bu Brooks'u Brooks'u bir gelişim beş level Brooks. Burayı ne iyi eder? Bence bu iyi gider arkadaşlar. Ben Nix'le oynayacağım. Nix çünkü çok hızlı bir karakter. Siz de biliyorsunuz yani.
Tamam sessiz ol.
Ha, video çekiyorum ben. Oyun oynayanlar bilir, Nix'i çok hızlı. Ha? İki tane Nix var sadece ya. Aa, Allah. Yes. Altın pompalı mı? Çok güzel altın pompalı. Üç tane Nix var. Arkadaşlar bir tane Nix altın değil, o da bomba.
Aldın mı sen bu bombayı?
Mis. Patladım ula. Patladım da.
Ben de öldüm. Bir gücü bir.
Biri öldü bizim Rüvaz, Rüvaza.
Bir gücü bir. Bomba atacak galiba.
Sen bunları mı öldü? Sana yok artık ya.
Sağda.
Of, her şeyimiz altın arkadaşlar.
Soldan da geldi biri.
Çok hızlı bir karakter arkadaşlar. Göstereyim size. Oho, yes. Oo, karga geldi. Karga karga. Dal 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 dal. Ben öldüm. Ben öldüm. Kesinlikle ben öldüm. Birisi beni kaldırsın da rahatlayayım ya.
Salak mısın sen? Çocuk seni korurken öldüm ben. Bir de sinirleniyor gerizekalıya bak ya.
Koç bok mu? Koç bok nedir?
Adama bak kaç vurmuşum. Bak adama bak kaç vurmuşum.
<laughs> Ben git bir rahatlayalım biz de ya. Arkadaşlar değil mi ya? Bizim bir rahat bırakmadılar.
Güzel şeyler çıkıyor. He, güzel güzel bunlar. Severiz. Burada biri var mı? Yok. Burada biri yok arkadaşlar. Babayı tekrardan geri döndürdük. Bir alkış yok mudur? Bunlar burada. Bak ben orayı saklanırım işte. Ben şuraya saklanacağım arkadaşlar.
Ver bakalım şimdi telefonu konuşayım ben. Ver. Taha.
Geldim arkadaşlar geri.
A K var mı var ha.
Oyundan attı mı?
Ona göre oyna.
Az önce oyun oynuyorduk biz. Ne oldu? Az önce oyun oynuyorduk arkadaşlar. Videonun başını izlerseniz görürsünüz de. Biz oyun oynuyorduk. <laughs> Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor herhalde.
Memo biri tepede gördüm onu.
Daha az önce maçta işte ne çabuk oldu değil mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar bu önemli, burada önemli silah e, efsanevi silah, efsane silah Link.
Solda biri gelmiş üstünde şu an. Birisi tam üstünde Memo.
Yani efsanevi korumacı. Onu hızla almaya çalışın. Çünkü neden söyleyeyim arkadaşlar? Çünkü
Kasma oyun kasma.
ne çünkü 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 çünkü. Allah ben ne ben konuşmayacağım arkadaşlar bu videoda. Ya da susayım. Hadi sus.
Oha! Oha! Amına kodumun oğlu. Memo yanıma gelin. Yanımda yanıma gelin. Nasıl çalışıyor? Canım dolsun, canım yok.
Tamam, tamam, tamam. Tepeye mi çıkıyor? İndi mi yukarı? Adam ta nereye gelmiş?
Arkadaşlar ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Öldüm.
Yukarıya değil mi? Adam yukarı atıyor.
Olamaz. No, öldüm. No, öldüm. Nasıl öldüğümü bilmiyorum.
Yanında ses var.
Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar bay bay.